Sektörel Haber Merkezi'nden merhaba. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Hatay Dört Yol'dan seslenmeye devam ediyoruz. Özel ticarete konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Süleyman Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Süleyman Bey merhaba.
Merhabalar.
Süleyman Bey, sohbetimize geçiş yapacağız ama biz tabii ki öncelikle Süleyman Bey'i tanımak istiyoruz.
Evet. Ben Hatay Dört Yolluyum. Ee, ismim Süleyman Bahri Özel. Özel Ticaret firmasının sahibiyim. Ee, yaklaşık bir on yedi yıldır çalıştırıyorum bu firmayı.
Ticaretle uğraşıyorsunuz.
Ticari, evet, inşaat malzemeleri üzerine çalışıyoruz. İnşaatlar yapıyoruz.
Evet.
Ee, bununla birlikte de inşaatların bakım onarım işlerini ve sektörde e, dekorasyon işleri yapıyoruz. Laminat parkesinden tutun da evlerin, yani inşaatla ilgili her şeyi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
E tabii ki e, biz özel ticareti daha iyi tanıyacağız ama biz özel ticaretin bir de kuruluş hikayesini merak ediyoruz.
Hı hı. Tabii ki. Ee, özel ticaret bundan on yedi yıl öncesinde biz e, demir çimento işiyle başladık. E, kaba inşaat malzemeleriyle tabir caizse. E, bununla beraber başlayıp yavaş yavaş inşaatın ince işlerine girmeye başladık. Yani bir on yedi senelik bir mazimiz var. Bu on yedi sene içerisinde e, sektörümüze birçok şey kazandırdık. İnşaatla ilgili e, boya olayı, seramik olayı, su malzemeleri, elektrik malzemeleri.
Hı. Hepsi inşaatın içine girmekte.
Elbette ki tabii önceleri kabayla başladık. Sonra da ince işlere, detaylara, dekorasyon işlerine e, bunlarla birlikte devam ediyoruz.
Peki özel ticarette ne gibi ürünlerimiz var? Yani e, müşterilerimiz kapıdan içeri girdiği andan itibaren burada ne gibi hizmetler alabilecekler, ürünler bulabilecekler?
E, özel ticarette inşaatla ilgili e, boya olayı, yani filli boyanın bugüne bugün e, uzun yıllardan beri çok kaliteli bir boya olan, iç cephede, dış cephe mekanlarda kullanılan filli boya, sedef boyalar, e, seramik olayı, e, su malzemeleri, kalorifer boru tesisat malzemeleri, elektrik malzemeleri, yani anahtarı, prizi, avizeleri, lambaları, bununla birlikte e, laminat parke, duvar kağıtları, birçok ürün e, gamımızda bulunmaktadır. Yani inşaatla ilgili her şey elimizde mevcuttur.
Evet, e, inşaat sektörü gerçekten çok gelişti, değil mi?
Evet. Tabii ki bir on beş yirmi sene öncesine göre şu an inşaatlarımız çok çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Çok e, değişiklikler var. Örneğin bir sedef boya olayı yeni bir olaydır. Bir duvar kağıdı yeni bir olaydır. Şu anda silinebilen duvar kağıtlarımız var. Tabii ki hem boyanabiliyor hem silinebiliyor. Yani bunlar nedir? Ee, yeni yeni teknolojik şeylerdir ve insanlarımıza da çok rahatlık sağlıyor bu, bu tür ürünler.
Peki ürün seçimlerinde nelere dikkat etmeliler sizce ürün alırken?
Ürün alırken bence e, İlk önce kaliteli olmasına, ürünün mukavemetine, yani uzun yıllar dayanabilmesine ile ilgili garantiler almalarına, bunlar çok önemlidir. Yani ucuz ürünler alıp da garantisiz ürünler alıp da vatandaşlarımızın mağdur olmasını biz istemeyiz.
Yani kaliteli üründen şaşmayacaklar.
Tabii ki, tabii ki.
Ya baktığımız zaman e, önceden birkaç çeşit vardı ama artık e, evler değişiyor, inşaat sektörü de gelişti, ürün çeşitleri fazlalaştı.
Tabii ki. Hı hı. Doğru, şu anda çok çeşitli ürünler var. Yani önceden olmayıp da şu anda gündemimizde kullanılan çok ürünler var. Ee, bunların içerisinde boyalar olarak mesela e, eskiden silinebilir boya yoktu. Şu anda silinebilir boyalarımız var. Önceden e, elektrik tek tip anahtarlar vardı. Şimdi çok değişik ahşap desenli olsun. E, lamba çeşitleri, şu an sensörlü lambalar var. Yani gün geçtikçe teknolojiye elimizden geldiğince ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Evet, duvar kağıtları da çok moda oldu artık. Hani duvar boyaları e, diyoruz biz buna tabii ki.
Evet, ha, doğru. Hı hı.
E, rengarenk çıkmaya başladı. Önceden sadece beyaza boyardık <laughs> evlerimizi, odalarımızı ama şimdi artık her türlü renk çıktı.
Tabii ki. Evet. Doğru. Şu anda çok fazla çeşit var. Eskiden birkaç renk vardı. Renk e, skalası çok dardı. Şu anda renk skalası çok geniş. Her türlü renkler, insanların yani hayal edebildiği bütün renkleri görebiliyorlar. Bu da çok güzel bir şey yani.
Evet, peki ürün garantimiz nedir?
Ürün garantimiz iç cephe ve dış cephe boyalarımızda beş yıl garanti veriyoruz birebir. Bu firmamız tarafından beş yıl yazılı garantimiz vardır.
Evet, siz e, inşaat, e, tamiri vesaire de yapabiliyoruz dediniz.
Tabii ki elemanlarımız, ekiplerimiz var. Su malzemesi üzerine, elektrik malzemesi üzerine, boya üzerine, e, seramikle ilgili bakım, onarım, tamir, kartonpiyer işleri tabii ki bununla beraber. Bunları yapan ustalarımız, elemanlarımız, ekiplerimiz <coughs> mevcuttur.
Kaç personel hizmet veriyoruz peki?
E, şu anda çalışan olarak e, beş tane personelimiz var. Bunlarla birlikte yani usta e, ustalarımız da var. Birçok ustamız var. Su tesisat ustalarımız, elektrikçilerimiz, boyacılarımız, kartonpiyer ustalarımız, laminat parke ustalarımız.
Hepsi tabii ki kendi iş içerisinde kendi işlerini yapıyorlar.
Tabii ki bizlerle beraber, tabii ki bizlerle beraber uzman oldukları konularda çalışıyorlar ve e, yaptıkları işlerle de gerçekten gurur kaynağı olmaya çalışıyorlar.
Uzman oldukları alanlarda. Süper. Peki sektörel sıkıntılarımız nelerdir? İnşaat sektöründe özellikle çok fazla sıkıntı mevcut.
Ee, İnşaat sektöründe çok fazla sıkıntı mevcut olmakla beraber aslında çok fazla sıkıntımız da yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü sürekli inşaatlar e, biliyorsunuz ki ülkenin en büyük lokomotifi inşaattır. İnşaatlar olduğu sürece bence ülkede ekonomik sıkıntı da olmaz. İnşaat sektöründe her türlü insan çalışabildiği için e, en azından işsizliği de azaltmaktalar.
Güzel. Peki hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz e, müşterilerimize daha iyi ve daha güzel, e, onların kaliteli ürünleri alıp kendilerini daha garantide, daha rahat davranmaları için elimizden geldiğince daha kaliteli ürünleri onlara sunmak, kalitesiz ürünleri de almamaları için onlara daha güzel, daha iyi ve garantisi olan ürünleri önermektir. En büyük olayımız.
Çok güzel. Peki sadece bu bölgede mi hizmet veriyoruz?
Hatay bölgesinde hizmet veriyoruz. Adana bölgesinde hizmet veriyoruz. Zaman zaman büyük işlerde e, bizim daha çok e, epoksi boya dediğimiz nedir diyeceksiniz, onu da söyleyeyim.
Tabii.
Epoksi boya e, petrol dolum tanklarının boyanmasında kullanılan özel bir boyadır. Bu tür ürünlerle Mersin Ateş Rafinerisi'ne vermiştik biz. Kırıkkale'deki rafinelere verdik. Bu özel boyadır, epoksi boya. Bizim e, en önemli özelliklerimizden bir tanesi de şu anda aslında ülkemizin en büyük ihtiyacı olan mantolama dediğimiz, hani dış cepheyi koruma altına alma. Hani tabiri caizse e, binanın battaniyesi, yani onun koruyuculuğu, yazın serin tutması için, kışın daha sıcak tutması için e, mantolama olaylarını yapıyoruz. Bugün filli boyanın olsun, diğer boyaların olsun mantolamalarıyla insanlara yardımcı olabilmek, onların binalarını korumak, daha uzun ömürlü olmaları için elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda da e, bütün arkadaşlarımız gibi biz de sektörde en iyiye doğru gitmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Bizler de tebrik ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı da teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun bizlere de zaman ayırdığınız için sizlere biz çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere özel ticaretten seslendik. Firma sahibi Süleyman Bey bizlere çok güzel bilgiler verdiler. Hatay dört yolda çok kaliteli güler yüzlü hizmet sunuyorlar. İnşaat sektörü için varlar. Sizler de ne yapacaksınız? Kaliteli ürünleri tercih edeceksiniz ve buraya geleceksiniz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.